El Bab göster haritada bana.
Şurası El Bab.
Şurası.
Türkiye sınırı, Kilis burası.
Ha.
Türkiye alt sınırı.
El Bab.
El Bab.
Neden Türkiye orayı önemli görüyor El Bab'ın?
Burada güvenli bölge açısından aldılar şu bölgede.
Şu iki hattı birbirine ulaştırmamak.
Fırat'ın batısı.
Ne?
İki hattı birbirine ulaştırmamak için Akdeniz'e alı- açılmasın diye P Y D'nin elde ettiği alanla o arada olmak istiyor.
Şu Fırat'ın batısı ve bu bölge güvenli bölge olarak korumak için.
Abi oraya bütünüyle güvenli bölge olmasını istiyor Türkiye, öyle mi?
Evet, evet.
Peki burada P K K nerede var?
P K K Fırat'ın doğusunda
Benim işte.
Ya o bölgede var değil mi?
Altı doğru, evet var.
Menbiç'te var, evet.
E peki neden sadece o bölgeye acaba yüklenme oluyor? Yani öbür belgeler P K K'nın bulunduğu bölgelere niye dokunulmuyor? Yani onu bir netleştirmesi lazım hükümetin. Şimdi muhalifler buraya yerleşir, tamam, yani o hallolur da. E, muhalifleri burada P K K tutacak mı? Yani muhalifleri püskürtebilir P K K. Ona karşı ne yapmayı düşünüyorlar? Ee, yani bu bir dakika, burada daha net görünüyor. El Bab, Halep, Afrin, Menbiç, ee, Fırat Nehri.
Bu resimde gösteriyor.
Evet, göster.
Evet. El Bab. Sarı bölgeler P K K'nın elinde olan, kontrolünde olan bölgeler. Gri olan bölge El Bab da bunun içinde IŞİD'in kontrolünde olan bölgeler.
Aa, bu Dabık ve El Bab. E, Dabık'ta ne kim var peki?
E, şu an IŞİD.
Hmm. E peki P K K iki tarafta var. O sarı olanlar P K K mı?
Evet, sarı olanlar P K K'nın kontrolündeki bölgeler.
O yeşil olan
Yeşil olan muhaliflerin
hakim olduğu yerde.
hakim oldu, evet.
Ha. E P K K'yı niye püskürtmüyoruz? Yani P K K'nın orada durmasının amacı ne yani? P K K'yı püskürtelim iki taraftan. Menbiç'ten, oradan buradan falan bir gitsin onlar. Yani hadi diyelim biz orayı aldık.
Evet, inşallah.
Temizledik. E adamlar çaka çaka dolu olacak orada.
Tabii.
E biz çekildiğimizde doluşur oraya adamlar. Yani Peki El Bab Türk askeri orayı kontrol edemiyor mu? O, olmaz mı öyle bir şey? Özgür Suriye Ordusu. Ya bu konuyu bir görüşelim aslında, bir konuşulsa iyi olabilir. Yani bence o konu hallolur. Yani IŞİD'in oradan çekilmesi mümkün bence. Ha, iki sarı bölge birleşmesin diye uğraşıyor. E, iki sarı bölgeyi ortadan kaldırsak da böyle bir dert olması olmuyor mu? Yani birleşmesini uğraşacağımıza o iki sarı bölgeyi ortadan kaldıralım. Girsin Türk tankları, hepsini tutuklayalım, alıp götürelim.
Evet.
Hepsini püskürtelim. Yani adamlar iki taraftan bastırabilir. Yani çok savunmasız bir şey olur o. Ya P K K iki taraftan bastırdığını düşün. Özgür Suriye Ordusu'nun da ortada olduğunu düşün. Yani adamlar darmadağın edebilirler. Bir de IŞİD eğer biraz aklı varsa çekilmesi gerekir. Fakat yani mantık olarak P K K orada niye duruyor iki tarafta? Ben bunu anlayabilmiş değilim. Yani Türkiye için bu zor bir şey değil ki, adamlar direkt sürüp atabilirler.
Cumhurbaşkanı El Bab'tan sonra hedefin Menbiç olduğunu açıklamıştı.
Bakayım Menbiç'e.
P K K'nın elinde.
P K K'nın olduğu bölge.
Ha. Ya şu Menbiç'ten başlasalar önce. Ya süper olur yani. Tabii. El Bab, yani biz Menbiç'i çökertirsek El Bab'ta ben IŞİD'in kalacağını zannetmiyorum. Yani tasın taran toplar çekilir gibi geliyor bana. Ee, biz iki taraftaki P K K'lıları önce bir temizlememiz lazım. Yani birleşmesinler diye uğraşacağımıza iki taraftaki P K K'ları temizleyelim. Sonra da IŞİD'e ultimatom veririz. Buradan çekilin diye. E, çekilmezlerse çekilmelerini sağlarız. Bu kadar basit. Ama o adamlar iki tarafta mikrop yığını gibi durursa P K K bu olmaz. E, o zaman IŞİD oradan çekilsin. Yani stratejik açıdan ikiye bölecekleri için hakikaten iki tarafın birbirine bağlantısını kesmek doğru. E, çünkü bunlar lojistik destek sağlayabilirler birbirlerine.
Tabii.
E, iki tarafta olduğunda bunları kuşatmak daha kolay olacaktır. O yönden doğru. E o zaman IŞİD çekilsin oradan.
İnşallah.
Yani çünkü Türkiye Rusya'da anlaştığına göre
Evet.
yani IŞİD'in orada bulunmasının hiçbir mantığı yok. Derhal çekilsin.
İnşallah.
Tabii İngilizlerin devletinden destur alıyorlarsa, almıyorlarsa ayrı. Ama yani çekilebiliyorlarsa çekilsinler. Ama benim gördüğüm İngilizlerin devleti bu işin içinde.
Evet.
Çünkü böyle bir güç kendi başına oralarda pek rahat hareket edemez. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklemesi de çok mantıksız P Y D'yi. Yani orada bir Stalinist devlet kimin işine yarar ya? Ne İsrail'in işine yarar, ne Amerika'nın işine yarar, ne kimse, hiç kimsenin işine yaramaz. İşi de İngilizlerin devletini daha detaylı anlatmak lazım. Onlar o zaman direkt İngilizlerin devletini de devreden çıkartmak isteyebilirler. Yani herkese anlatmak lazım. Boş yere bir bela çıkarıldı. Boş yere insanlar öldü. Sonuçta Suriye devleti bütün bir devlet olarak ortaya çıkacak. Bak göreceksiniz. Ee, sadece enkazlar, mezarlar kalacak geriye. IŞİD de çekilecek. P K K da çekilecek. Suriye devleti bölgeye hakim olacak. İngilizlerin devletinin aptalca bir macerası yüzünden Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştireceğiz kafasıyla ortaya çıktı İngilizlerin devleti. Ve Mehdiyet'in karşısında mağlup oldu. Rezil kepaze oldu. Çoktan bitirmişti normalde.
Hocam hadislerde inşallah IŞİD'in Mehdi'ye tabi olacağından bahsediyordu. Ve Beşar Esad'ın da inşallah Mehdi'ye tabi olacağından bahsediyordu hadislerde.
Evet, açıkça Beşar diye ismiyle geçiyor, evet. Mehdi'ye gelir tabi olur, hatta üstadım der diyor.
Evet hocam.
Evet.
Hata yaptığından bahsediyor.